XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda elmas ve değerli madenler bulma oyunu oynuyoruz. Bakın XO ailesi, tam olarak sıfır liramız var. Ama dünyada XO ailesi çevremize baktığımızda hani deriz ya taşı toprağı altın diye. İşte öyle. Aslında XO ailesi eğer yeterince kazarsak her türlü değerli madeni bulabiliriz. Ve benim de istediğim şey kazmak ya. Hadi bakayım şöyle gidelim XO ailesi. Bakın nasıl kazıyoruz. Baba bakın nasıl kazıyoruz. Of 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 of. Manyak gibi kazıyoruz XO ailesi. Manyak gibi. Bakın şuna. Tüm böyle çimeni kaldırdık üstündeki. Ve şimdi artık sıra geldi XO ailesi. Bakın toprağı kazmaya. Böyle kazıyoruz toprağı. Böyle böyle. Şu an bakın derinliğimiz bir. Ama yerin bir sürü katmanı vardır. Yani o yüzden bakın böyle kazdıkça derinlik iki mesela oldu şu an. Daha da aşağı inebiliriz. Sürekli sürekli XO ailesi. Bakın şu an bile topraktan mesela böyle mor mor toplar buluyoruz. Bunlar minik değerli mineraller böyle topraktaki. Onları alıyoruz. Güzel. Çantamız doldu XO ailesi. Hemen buraya getiriyoruz.
Aa, gel lan buraya.
Ne istiyorsun lan?
Görüyorum ki deponda çok fazla mor top var.
Ee ne olacak?
Bana sat ya.
Kaç para veriyorsun bakayım?
Her mor top başına tam bir lira.
bir lira mı? Resmen XO ailesi zengin olacağız. Hadi bakayım al al hepsini al.
Daha çok getir, daha çok kazan yeğenim.
Tamamdır dayı, sen rahat ol. Sana bu dünyadaki bütün mor topları getireceğim. Hemen XO ailesi bakın böyle kazıyorum. Böyle bol bol kazıyorum. Bol bol.
Oh oh.
Ne demişler? Taşı toprağı altın XO ailesi. Bakın resmen yerden para çıkıyor ya. Ve bakın XO ailesi çok kazdığımız için taşıma kapasitemiz otuz altıya çıktı. üç seviye olduk. Mükemmel. Artık daha çok mor top taşıyabiliriz sırtımızda. Oh.
Mor toplar. Mor toplar.
Çok iyi.
Getir getir yeğenim.
Buyur dayım, al al. Oh. Bak XO ailesi tam yüz on dokuz liramız oldu. Hemen bununla şöyle şuraya yirmi beş lira veriyorum. Bakalım ne olacak. Hop. Aha, ev açıldı. Evimiz mi oldu acaba?
Anne abi manyak mısın ya? Oradan kendine işçi kiralayabilirsin.
İşçi mi?
Tabi canım.
Bakayım. Oha XO ailesi, bakın burada bir sürü farklı kişi var. John var, Paul var, Hannah var.
Cindi var.
Ama XO ailesi bunlar yüz lira istiyor. O yüzden bize biraz daha para lazım. Şöyle hemen kazıyoruz güzelce. Daha çok paramız olsun ki XO ailesi kendimize işi tutalım. İşimizi çok daha hızlandıralım. Şöyle hadi bakayım. Mor toplarımızı alıyoruz. Oh oh. dört seviyede olduk. Çok iyi. Artık kapasitemiz daha çok.
Harika.
Artık XO ailesi paramız yetiyor şu an. Hemen bakın buraya böyle verdim toplarımızı ve işçimizi alıyoruz. İlk olarak XO ailesi bizim John'u alacağım. John gel bakayım buraya oğlum.
Geldim abi, nereye kazıyoruz?
Oğlum bak burayı kazacaksın, gel.
Hemen iniyorum abicim.
İnin güzel, tamam. Bak kaz bunları böyle John'cum.
Nasıl abi, iyi mi kazıyorum?
Çok iyisin oğlum, işte bu, güzel güzel. Böyle böyle kaz.
Osurayım mı abi?
Oğlum sakın osurma burada bak. Hem çukurun içindeyiz, osuruk dışarı çıkamaz. Vallahi boğulur gebeririz ha.
Ama abi tutamıyorum ki.
Annem. <laughs> Ne yaptın lan John?
Abi azıcık kaçtı ya, kusura bakma.
Yani tamam kusura bakmayayım da burnum çürüdü burada. Evet XO ailesi. Aha. Bakın artık bayağı derine indiğimiz için yeni bir cevher açtık XO ailesi. Artık elmaslar bulabiliriz böyle kazarken. Derinlik ona geldiğimiz için artık rahat rahat elmas bulabileceğiz.
Oh oh çok iyi abicim.
Evet John'cum çok iyi. Kaz bak kaz. Konuşarak şey yapma bak, tembellik etme hadi oğlum. Vallahi bak kaz kaz belim yoruldu burada. Aha XO ailesi bakın ne bulduk. Elmas.
Al beni al.
Alıyorum alıyorum. Aha XO ailesi aldık bakın. Bir elmasımız oldu şu an.
Mükemmel abi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim John'cum, teşekkür ederim. Eğer daha derinden inersek böyle çok büyük elmas dolu madenler bulabiliriz.
Gerçekten mi abi?
Tabii oğlum. Aha XO ailesi bakın iki tane daha bulduk elmas. Hop aldık onları da. Mükemmel ya. Hemen XO ailesi yukarı çıkıyorum şöyle. Satıyorum bizim dayıya. Ve daha çok işçi alıyorum. Paul gel bakayım. Cindi sen de gel. Hop çok iyi. Çalışın bakayım çalışın. İşte bu işte bu.
Para kazarız biz, toprak kazarız.
Evet evet çok iyi, devam et devam et.
Kazarız toprağı, buluruz elması.
Oh oh, kulaklarıma müzik gibi geliyor yahu.
Zaten müzik abi.
Allah Allah. Sen şimdi elmas falan deyince o yüzden ben müzik gibi duydum yani. Ama zaten müzikmiş, o yüzden sıkıntı yok. Bak ne XO ailesi alt seviyede olduk, güzel. Taşıma kapasitemiz gayet arttı. Oh, bayağı bir elmas da buluyoruz. XO ailesi bakın artık elmasımız da yedi oldu. Derinlik yirmi dörde geldik artık. Bayağı derinleşiyor maden gittikçe. Şöyle sattık bunları. Hemen XO ailesi bakın buraya. Artık son işçimizi de kiralıyorum. Ve tam dört işçiyle artık bu deliği kazacağız. Çok daha hızlıyız artık XO ailesi. Bakın beş kişiyiz yani. Biz ve dört tane işçimiz burada beş kişi olarak kazıyoruz. Manyak gibi bak bak manyak gibi kazıyoruz. Üf. Çok ekstra. Şu an bakın. <gasps> Aha altın bulduk. Bakın arkadaşlar altın bulduk. Çabuk kazın kazın kazın.
Kazın kazın, altın var.
Oh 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 kazın oğlum, durmayın. Yukarı çıkmayın, boş verin. Doldurun cepleri, doldurun. İşte bu işte bu. Oha XO bakın şuna bakın. Bitmiyor ya altın. Aha vallahi bitti artık. Ama olsun. Bakın XO bayağı bir altın bulduk. Paramız çok oldu. Tam iki yüz altmış sekiz lira. Üf çok iyi.
Oğlum yok mu daha çok işçi ya? Daha çok işçi bul, daha derine kaz ve daha çok mor top getir. <laughs>
Dayı tam getireceğiz. Ne yetmiyor ya beş kişi?
Oğlum sen zengin ol diye söylüyorum yani.
Ulan çakal dayı. Kesin sen bu topları alıyorsun bizden bir liraya. Satıyorsun daha pahalıya ya.
Tabi oğlum, yoksa niye alayım lan, mal mısın?
He, e, doğru, mantıklı, tamam. Bak ne XO buraya yüz lira verip şöyle yeni bir ev kuruyoruz. Ne bu? Bizim evimiz mi artık bu? Burada mı yaşayacağız?
Hayır lan, mal mısın? Oradan pet alacaksın oğlum.
Pet mi? Bakayım. Bu neymiş? Aha XO bakın. Evcil hayvan al diyor. Fiyatı on elmasmış. Alıyorum bakalım arkadaşlar. Şimdi ne olacak? on elması verdik. Yumurta açılıyor içinden. Aha geyik geldi. Antilop. Nadirlik nadir. Güzel. Bakalım XO bu neymiş mesela? Bunu giyiyorum şimdi. bir çarpı iki diyor. He, artık XO daha çok para kazanacağız. Bakın peşimizde antilop var. Lan kaklayan antilop mu olur ya? Lan yürü git. Bırak lan peşimi. Lan git. XO bu gitmiyor ya. <laughs> Vallahi manyak oldu. Ve XO ben koşarken yanlışlıkla buraya açtım. Bakın burada bir anıt diye bir şey var. Bu ne böyle dayı?
Ha oğlum, buraya anıt dikiyorsun, heykel.
Oha heykel mi? Çok havalıymış.
Ama dikmek için sadece ama sadece dört bin iki yüz altmış dört tane top getirmen lazım.
Ne?
Ne var oğlum, çok kolay ya.
Ya dayı yürü git, manyak mısın? XO dört bin iki yüz tane top getir diyor ya. Kafayı yemiş bu. Ben aşağı iniyorum. Bu ne? Oha XO bakın. Ne kadar derine inmişiz. İşçilerimiz manyak gibi çalışıyor şu an. Hemen şöyle kazıyoruz. Ne oluyor? Derinlik elli bire gelmiş XO. Yuh. Hatta elli iki oldu. Aşırı derindeyiz şu an. Aşırı derindeyiz. Artık XO yani resmen yukarı çıkmak, aşağı inmek en büyük eziyet şu an yani. Çünkü merdiven kullandığımız için aşırı derecede zor. Yukarı çık aşağı in, valla elimiz kolumuz ağrıyacak ha böyle bak. Benim asıl merak ettiğim şey bizim geyik nasıl çıkıyor acaba? Bakın XO geyik şu an yok oldu mesela. Işınlanıyor mu acaba? Şu an yukarı çıkıyorum. Bakalım geyik ne olacak? Hop. Aha geyik geldi. Lan çakal geyik. Işınlanmayı bana da öğret lan. Lan tamam sus. Kulağım acıdı yani. Şimdi XO cebimdeki bu mor topları bu heykele koyacağım ama sadece merak ettiğim için bakalım koyuyorum, ne olacak? Birazcık koydum şöyle. Aha bakın XO toplar birleşiyor orada, heykeli oluşturuyor. Güzel. Kalan topları satayım buraya. Ve şimdi XO sıra geldi artık üç yüz lira verip buraya bir şey açmaya, ne olacak bakalım. Hop. Oha bakın XO yeni bir yer açtık.
Evlat, benim toplarım daha çok para ediyor.
Ne?
Sarı toplar diyorum. Yerden kazıyorsun ya, daha çok para ediyor diğer bölgeye göre.
Oha kaç para?
Oğlum burada yazıyor ya bak, iki lira veriyorum işte top başına.
Oha yani iki kat fazla para demek bu.
Tabi oğlum.
Of XO bu süpermiş ya.
Hemen ben kazıyorum buraya, hemen kazıyorum. Bayıldım buraya, bayıldım yani. Her top başı iki lira demek resmen XO Ailesi beleş iki kat daha çok para yani. Bir de XO Ailesi bizim şu an işlerimiz çalışıyor orada hala. Biz burada ekstra kendimiz para kazanıyoruz. Çok güzel. Bakın toplarımızı alıyoruz böyle. Brrrt, oh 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 oh. Gelsin bütün sarı toplar. Ama altın mı acaba? Ne XO Ailesi niye bu kadar sarı ve değerliler acaba? Çünkü diğer toplar mordu yani bir lira ediyordu. Bunlar iki lira ediyor.
Getir bakayım evlat.
Al dayı elli bir tane, hop. Şu an bakın yedi yüz liramız oldu artık. Hemen yüz liraya böyle bir tane işçi şeyi kuracağım gene. Hop. Buraya işçi tutuyorum hemen. Buradaki işler iki yüz lira XO Ailesi daha pahalı. Ama gerçi daha çok para getirdiği için normal, o yüzden iki yüz lira XO Ailesi verdim.
Hemen kazıyorum uşağım da.
Çok iyi, çok iyi. Challenge, challenge, challenge. Şimdi XO Ailesi tabii artık bir tane işçi yetmez bize, daha çok lazım. Hemen hepsini fullüyorum şöyle. iki yüz lira veriyorum. iki yüz daha veriyorum. Son bir işçi kaldı, onu da aldık. Artık XO Ailesi bakın dört işimiz var burada ve üstüne her bir sarı top başına iki lira gelecek. Resmen şu an XO Ailesi bakın para hilesi bulduk yani, para hilesi. Aynı anda iki tane delik kazıyoruz. Hem burada hem orada. Bu yüzden manyak para yani, şu an manyak para resmen. Para hilesi. Aha bu ne XO Ailesi? Çok derine indiğimiz için artık elmas bulabiliriz buradan. Çok güzel. Yani zaten XO Ailesi buradaki taş, toprak, elmas kadar değerli, o yüzden çok gerek yok da elmas ama olsun. Ben bu sarı topları çok beğendim. Hemen şöyle satıyorum. Hadi bakayım. Ve XO Ailesi buraya yüz elli lira verip şöyle bir tane petçi kuruyorum bakayım. Bu ne? Oha XO Ailesi bakın ne diyor? Daha iyi evcil hayvanlar diyor. Bakalım XO Ailesi kaç paraymış? Aa yirmi beş elmas diyor. Ama XO Ailesi daha iyiymiş evcil hayvanlar, o yüzden şöyle verdim bakayım yirmi beş elmasımızı. Oo bakın yumurta daha farklı burada. Ve içinde ne çıktı? Çizgili sincap. <laughs> Anam çok tatlı lan. Bakın XO Ailesi ne diyor? Nadirliği sıradan yani dandik ama buradaki evcil hayvanlar daha iyi olduğu için bir virgül iki kat para, yani yüzde yirmi XO Ailesi daha çok para gelecek. Ama XO Ailesi evcil hayvan giymek için ikinci bir slot lazım bize. O yüzden beş yüz lira istiyor. Tam beş yüz lirayı verdik bakayım. Sincapımızı giyiyorum şöyle. Aha bakın XO Ailesi hem geyiğimiz var hem sincapımız var. Lan sus! Çakal antilop, çakal geyik. Korkacaksın bak sincapı ya.
Mik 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 mik.
Ay sen vik mi yapıyorsun tatlı sincap ya. Çok tatlı demek söylesi. Bakın sincaba. Böyle tatlı tatlı koşuyor arkamızdan. Bak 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 nasıl koşuyor.
Mik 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 mik.
Yani tamam anladım, çok tatlısın. Şimdi XO Ailesi buradaki bakın derinlik artık bayağı sonsuzluğa gidiyor yani. Aşağı iniyorum şu an. Oha. Aşağı inmek XO Ailesi yani çok uzun sürüyor. Şuna bakın. Kazmak daha kısa sürüyor yani. Aşağı inmek daha uzun sürüyor. O yüzden XO Ailesi ben burayı kazacağım hızlıca şöyle. Derinliğimizi yüz yapmak istiyorum. Çünkü üstte bir tane tabela vardı ve diyordu ki derinlik yüzde özel bir eşya gelecek diyordu. Bakalım acaba hangi eşya gelecek? Belki XO Ailesi duvara tırmanma aleti gelecek. Belki bir şey gelecek yani, çünkü bu kadar derin çukurdan artık kazı yapmak zor. Derinliğimiz geliyor artık doksana. Of doksan oldu, doksan bir olacak. Bakın şu an paketimiz doldu artık. Çantamız full ama ben hala kazacağım ki derinlik yüzü görelim. Derinlik XO Ailesi artık doksan sekiz oldu ve üstüne altın bulduk. Derinlik yüzde altın mı var yani? Of kazıyoruz XO Ailesi, kazıyoruz kazıyoruz şu an. Bakın bakın resmen XO Ailesi altın plakası, bu ne? Aha derinlik yüze geldik ve ne açıldı? Açılan eşya asansör.
İşte bu XO sonunda ya. Artık o kadar derin ki yani XO ailesi. Mecburen gerekiyordu. Bakın merdiven artık imkansız. Asansöre biniyor mu bakalım? Acaba nasılmış? Şöyle bindim. Oo, oha XO ailesi bakın çok hızlı gidiyoruz. Mükemmel ya. Artık XO ailesi işlerimiz rahatça aşağı inip çıkabilir.
Oh be, sonunda rahatladım ha. Yorulmuştum ya merdivenden.
Bak bak nasıl gidiyor. Ve XO ailesi şu an bakın artık iki bin üç yüz liramız da oldu. Hem manyak gibi para kazanıyoruz hem de çok derine iniyoruz. Bu oyunda XO ailesi bakın böyle daha açabileceğimiz çok şey var. Mesela burayı açtım şu an, bakın burada heykel koyabiliriz. Ve sonrasında sekiz yüz elli lira verip buraya bir tane daha ada açıyorum. Bakın aha XO ailesi yepyeni bir ada. Ve buradaki yeni adayı da kazabiliriz. Ve daha çok ilerleyebiliriz XO ailesi. Eğer istiyorsanız alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve yorumlar devamı gelsin yazın XO ailesi. Ben de oyun ilerisindeki bu farklı adaları çekerim. Ben XO ailesi çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.